sekiz Ağustos iki bin yirmi dörtte Güneşimiz olağanüstü bir olaya sahne oldu. A B D'nin Hawaii adalarında bulunan Daniel K. Inouye Güneş Teleskobu, şimdiye kadar kaydedilmiş en yüksek çözünürlüklü güneş patlaması görüntülerini elde etti. Bu olay, X bir nokta üç sınıfında güçlü bir güneş patlamasıydı. Ancak asıl çarpıcı olan teleskobun ortaya çıkardığı ayrıntılardı. Gözlemler sırasında bilim insanları, koronal döngü adı verilen plazma yaylarını daha önce hiç olmadığı kadar net bir şekilde görüntüledi. Ölçümler bu dev plazma yapılarının ortalama kırk sekiz kilometre genişliğinde olduğunu gösterdi. Dahası bazı döngüler yalnızca yirmi bir kilometre kadar inceydi. Bu sonuç güneş fiziğinde büyük bir dönüm noktası. Çünkü bu değerler uzun süredir sadece teorik olarak tahmin ediliyordu. Artık elimizde doğrudan gözlemsel kanıt var. Araştırmacılara göre bu keşif, güneş patlamalarının ardındaki motoru oluşturan manyetik yeniden bağlantı süreçlerini anlamamız için dev bir adım. Bu süreçler, güneşin uzaya saldığı devasa enerji patlamalarının kaynağını oluşturuyor. Daha iyi bir anlayış, hem güneşin iç dinamiklerini çözmek, hem de dünyayı etkileyen uzay havası olaylarını daha doğru tahmin etmek için kritik önemde. Çalışmanın detayları, saygın bilimsel dergi The Astrophysical Journal Letters'da yayımlandı. Güneşin gizemleri çözülmeye devam ediyor. Bu keşif, önümüzdeki yıllarda yıldızımızı anlama yolculuğumuzda yepyeni kapılar açabilir.
Beğenmeyi unutma.
Yorumlarda buluşalım.
Ve abone ol, Bilim Delisi'nden ayrılma.